Bizim içinde bulunduğumuz bir gerçeklik var, büyütüldüğümüz koşullar var. Yine bir tane daha anı bence bu konuyla alakalı. Üniversiteye ilk başladığımda bir arkadaşımla sohbet ediyoruz. İşte şehir dışından İstanbul'a okumaya gelmiş ve şu mod, çok başarılı olacağım, asla evlenmeyeceğim, işte tek tabanca olacağım, kimseden yardım almayacağım. Ben tek başıma işte şöyle yollar kat edeceğim, böyle şeyler yapacağım. Garip gelmişti bana. Aslında çok iddialı ve böyle güzel cümleler gibi ama baktığında yani ne kadar bir şeyler yapabilirsin ki, aslında çok acizsin ve kendime baktığımda şu son 4 yılda üniversiteye başladığımdan beri insan olduğunun ve aciz olduğunun ön kabulüyle giriştiğimde çok daha güçlü hissediyorum aslında. Çünkü gerektiğinde yardım alabileceğimi biliyorum. Dostlarımın var olduğunu, işte ailemin var olduğunu, o yardımın var olması sebebiyle de daha çok fazla sorumluluk alabildiğimi hissettim. Hem daha güçlü hissediyorum hem de ya tamam ya hani tek başıma belki bunu yapamam ama işte Ayşe Betül bana yardım eder. Yani ben başım sıkıldığında Gülnihal'e gidebilirim gibi hissettim ve aciz olma hakkımın beni daha da güçlendirdiğini hissettim.
Hiç kimseye muhtaç olmayacağım, işte ayaklarım üzerinde tek başıma duracağım cümleleri iddialı ve aslında insana da çok yalnız bir yol çizen cümleler gerçekten. Çünkü hani bu ne demek? İşte dediğin gibi yardım almayacaksın. Acziyeti hiçbir zaman kabul etmeyeceksin.
Belki dertleşmeyeceksin bile, belli etmeyeceksin çünkü ihtiyacın olduğunu.
Evet. Aynen. Tüm işte hislerini gizleyeceksin, kendi ayakları üzerinde durabilen bir insan profili çizeceksin. Çünkü kadınları temsil ediyorsun, çünkü insanlığı temsil ediyorsun. <laughs> Yani bunlar insanın üzerine çok büyük yük yükleyen ve yani aslında ya Allah tarafından hiçbirimize de verilmeyen yükler. Yani biz neden bunları üstleniyoruz?
Şu aklıma geldi. Hani evlilik çok tavsiye edilen bir ibadet. Niye? Çünkü orada senin bir yol arkadaşın var. Yani aslında demek ki gerçekten hayat paylaşılması gereken bir şey. İnsan sosyal bir varlık ki bunu hani insan doğasının tarihine baktığımızda da görüyoruz. Yani hani geçen bölümlerde de konuşmuştuk. Hani hep bir cemaatleşmeye, bir gruplaşmaya temayül var ve demek ki güçlü olmak da değil yani mesela hani o güçlü olmayı birlikte olarak hissetmek belki de.
Güçlü olmak demişken bu aralar çok işte ekonomik bağımsızlık, para, güç ve bunun da insanı özgürleştirdiği konuşmaları yapılıyor. Konuşmanın başında <laughs> Ayşe Betül sen şey dedin, para aldığında daha özgür hissettin.
Evet, ona gelecektim. Evet. Ya bunu mesela sizle de konuşuyorduk. İşte ben evet işte burs almaya başladığımda, yakın zamanda çalışmaya başladığımda artık gerçekten ihtiyacım kalmadığında kimseden bir para rica etmeye. Ama bir yandan böyle bir imkanım da var. Yani annem var, babam var elhamdülillah. Yani aç değiliz, açıkta değiliz. Ama bir yandan şeyi hatırlıyorum. Konuşuyoruz böyle. Mesela bir şeye param yetmiyor ve babamdan istemem gerekecek. Böyle dertleniyorum, Allah'ım nasıl isteyeceğim ki yani. Dediğim gibi elhamdülillah böyle bir şeyde de değiliz. Hepimizin ebeveynleri şunun farkında yani Allah bizi onlara emanet etmiş belli bir yaşa kadar. Ama bunu kendimize o kadar büyük bir dert haline getiriyoruz ki ben getiriyorum. Yani benim gibi eminim çok insan vardır. Ya ay nasıl isteyeceğim ya da nasıl isteyeceğim değil. Eyvah yani aldım şimdi bu parayı, artık bağımsızlığıma leke geldi. Artık yeterince özgür de değilim dolayısıyla. Ve bu böyle bir şey değil. Yani bunu aslında şuna çevirmemek lazım. Biz Acziyetimizi unuttuğumuzda bizi nelerin kontrol ettiğini de unutmaya başlıyoruz ve işte o ekonomik bağımsızlık dayatması, ekonomik bağımsızlığa bu kadar inatla bağlı olmamızın aslında belki de parayı bir put olarak görmeye başlamamız haline geldiğini unutuyoruz. Ya da para olmasın, kariyer olsun. Yani işte ben mesleğimde çok iyiyim ve işte bu mesleğe buraya kendim tırnaklarımla kazıyarak geldim ve aciz değilim. Hiç kimseye de muhtaç olmadım, hiç kimseden de işte yardım istemedim mesela dediğinizin aksine. O zaman neyi put haline getirdiğine bir dön bak yani. Bence burada çok kritik bir noktaya evriliyor. Beni korkutuyor açıkçası. Çünkü yine bir Müslüman nazarından bakacak olursak teslim olduğun ilahın yasasını öncelemiyorsan muhtemelen başka bir şey önceliyorsun. Orada bir dur düşün ve o öncelediğin şeyin başka bir put olma ihtimali çok yüksek. Çünkü Allah değilse başkasıdır. Eğer buna bağlı değilsen buna bağlısın ve orada zaten esirsin. Zaten özgür değilsin. Yani zaten kendi nefsini önceliyorsan zaten nefsinin seni kontrol etmesine, dolayısıyla arzularının seni esir etmesine izin veriyorsun ve zaten özgür değilsin.